Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. Yine ee, yola çıktık. Saat şu anda beş. İstanbul'dan Şenol arkadaşımızın gönderdiği balıkları almaya gidiyorum. Alınca devamını çekeriz. Evet arkadaşlar. Ee, kolimizi aldık. Sağ salim <clears throat> geldi elimize. Şimdi ben bunlara koyacağım çünkü sabah işe gideceğim ya. Şimdi balıklarımız geldi. Şenol arkadaşımızdan biliyorsunuz sağ olsun bize balıkları gönderdi. Çok güzel balıkları göndermiş. Bunlar arkadaşlar gönderdiği balıklar. Metal bilek, sinek skin. Görüyorsunuz. Bu dişisi. Şunlar da erkekler arkadaşlar. Şöyle çekeyim. Ondan sonra buradakiler de Blue Red Dragonlar abi. Bunlar kendi elimdeki yavruları da biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da full gold lepisteslerim. Bunlar daha küçük. Maşallah biraz renklenmeye başladılar ama. Görüyorsunuz. Bunlar da yellow cobralar. Erkek. Şu arkada.
King Cobra Red Tailor'lar. Bunlar da benim kendi pandalarım biliyorsunuz arkadaşlar. Maşallah bunlardan da yavru almaya başladım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada bir, diş, bir erkeğim iki dişim kaldı arkadaşlar ama arkası geliyor herhalde. Bakın. Bu baya boylandı. Şurada da var. Görüyorsunuz. Bunlar da Red fil kulaklar. Bunlar da Şenol kardeşimden de geldi. Kendimde de vardı. Aynı dam-, damardı zaten. Sağ olsun gerisini de gönderiverdi. Bunları da böyle bir yaptık. <clears throat> Bunlar da albino king kobralar arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar metal bilek Sineksiki'nin yavruları, kendim almıştım biliyorsunuz. Bunlara e, Şenol kardeşim gönder şey, şey Şenol diyorum. Serdar kardeşim göndermişti. Onların dört tane, iki dişi, iki erkek göndermişti. Onlardan çıkan yavrular bunlar. Buraya ayırmıştım bunları böyle. Maşallah bayağı palazlandı onlar da. Burada da koyilerimiz var arkadaşlar. Albino koyiler. Görüyorsunuz. Bunlar da kendimin de vardı. Şenol kardeşimden de ilave ettik buraya. Takviye yaptık. Biraz çoğalttık burayı. Şimdi gelelim esas balıklara. Bunlar da arkadaşlar sinek sikim bunlar da. Valla şeyin e, Şenol'un dediğine göre ise torbanın üstüne yazmış, göndermiş. Osman abi bu balık ikincilik gördü diye. Maşallah bayağı da gerçekten de yani balık kendini gösteriyor. Ciddi bazda da demek ki bu işi daha iyi erbapları var biliyorsunuz bu işlerde. Bu lepistes konusunda ben o kadar başarılı değilim. Demek ki adamların seçtiği özellikler Bir kaldırıyor balık. Ciddi fazla da güzel bir balık. Yani ben ben de bayıldım yani bu balığa. İnşallah üretmeyi nasip eder. Şöyle biraz daha yaklaştırabilirsem. Evet. Nereye gittim ben? Şurada bakın. Desenlere bakın arkadaşlar. Müthiş bir balık. Dediğim gibi yani bunu bilen arkadaşlar daha iyi biliyor. Ben anlamıyorum o kadar da. Seviyorum ama güzel yani. Baksanıza renklere, tonajlara. Şöyle yapalım. Odaklarsa daha iyi olacak da. Ya bu bir de kamerayla değil de çıplak gözle gördüğünüz zaman daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Bildiğin gibi değil. Şöyle biraz sabit tutayım da. Mesela şuradan bak erkeği yakalayabilirsek. Bakın. Şurada var. Nerede? Herkese iyi hobiler arkadaşlar. Görüşürüz.